EYT staj çıraklık için yetkili isimden heyecanlandıran açıklama, bu işi bu ay içerisinde bitirelim. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, herhangi bir yaş veya prim şartı olmaksızın kabul edildi. Artık yasanın meclisten geçmesi ve EYT'li maaşların Eylül ayı içerisinde yatırılması bekleniyor. Ancak çözülemeyen, yok sayılan bir sorun daha var. O da EYT staj sorunu. 8 Eylül 1999 öncesinde staj ve çıraklık yapanlar, yaklaşık 2.200.000 kişinin emeklilik hakkı elde eden kapsama alınmadı. Tahmini olarak 1 milyonu aşkın olduğu düşünülen EYT staj ve çıraklık mağdurları ise seslerini Twitter, Facebook ve çeşitli sosyal medya platformlarından duyurmaya çalışıyor. Umutların tükendiği noktada ise devreye Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici girdi ve staj borçlanması, EYT staj kanun teklifi için bu ayın sonuna kadar bitirelim, dedi. Şimdi gözler EYT staj son dakika gelişmelerine çevrildi. İşte 2023 EYT staj borçlanması hakkındaki tüm ayrıntıları. EYT staj çıraklık için yetkili isimden heyecanlandıran açıklama geldi. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT için en büyük problemlerin başında gelen EYT staj ve çıraklık kanun teklifi hakkında Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici kritik açıklamalarda bulundu. Son dakika EYT staj borçlanması açıklamaları şimdiden mağdurların yüreğine su serpti. Destici, staj borçlanmasının meclise gelmesi hakkında, bu işi bu ay içerisinde bitirelim, dedi. Yine meclisimizin gündeminde 500 bine yakın sözleşmeliye kadro tahsisi var. Bu da yine Cumhur İttifakı partilerimizin AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve şahsımın imzasıyla meclise verildi. Burada biz ya da bundan ayrı bir çalışmayla kitlerde olan kardeşlerimizin de taşeronların da kadroya geçirilmesini de arzu ettiğimizi bir kere daha buradan ifade ediyorum. Yine 3600 ek gösterge yürürlüğe girdi ve bu hakkı kazananlarımız artık bundan istifade etmeye başladılar. Ama daha önce de ifade ettim. Kamu şefleri diye bir meslek grubu var ki bunun üstündeki şube müdürleri de 3600 aldılar, altlarındaki memurlar da aldılar. Ama bu arada kalan kamu şeflerimiz henüz bu hakka kavuşamadılar. Onların da bir an önce bu hakka kavuşmasını arzu ettiğimizi, hak olanın doğru olanın bu olduğunu ifade ediyorum. Tabii en büyük beklentilerden birisi de emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemenin ne zaman meclise geleceği konusu.
Üzerinde bir takım çalışmalar yürütülüyor. Biz arzu ediyoruz ki inşallah bu çalışmalar neticesinde EYT staj mağdurlarımız da bu kapsama alınsın. Ve bu çalışmalar bittikten sonra da inşallah en kısa zamanda arzumuz bu ay içerisindedir. Emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili düzenlemede TBMM'ye sevk edilecek ve en kısa zamanda Şubat ayı gibi yasalaşarak yürürlüğe girecektir diye ümit ediyorum. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT onaylansa henüz yasalaşmadı. Ancak daha büyük bir eklileri bekliyor. İlerleyen günlerde daha büyük sorun haline geleceği düşünülen EYT staj ve çıraklık meselesi için artık sesler daha güçlü duyulmaya başlandı. Sayıları 1 milyonu geçtiği tahmin edilen mağdurlar sosyal medyayı da etkin bir biçimde kullanmaya başladı. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT için beklenen kanun teklifi henüz meclise gitmese de Cumhurbaşkanı Erdoğan herhangi bir yaş şartı olmaksızın EYT yasasının yürürlüğe gireceğini söylemişti. Artık gözler tamamen TBMM'ye çevrildi. AK Parti, kamuoyunda merakla beklenen EYT yasası hakkında çalışmaların yapıldığını ve ilk EYT maaşlarının da Mart ayı içerisinde yatırılacağını açıklandı. Konuya dair açıklama AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu tarafından yapıldı.